Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün yine çok farklı ama çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Tarifim için bir adet elmamı 4 eşit parçaya böldüm. 3 yemek kaşığı dolusu toz şeker ve 1 adet yumurtayı elmalarımla birlikte blenderıma ekledim. Ve blenderdan hiçbir büyük parça kalmayacak şekilde geçiriyorum. Blenderdan geçirmiş olduğum karışımımı genişçe bir kasenin içerisine ekliyorum. Ve üzerine bir su bardağı ılıtmış olduğum sütümü ekliyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Yarım su bardağı sıvı yağ ve bir paket mayayı karışımımın üzerine ekliyor ve iyice özleşene kadar karıştırıyorum. Unumu hazırlayana kadar, yani 4-5 dakika kadar kenara ağzı kapalı biçimde alıyorum. 4 su bardağı unumun üzerine bir paket vanilya ve kabartma tozu ekleyerek iyice özleşene kadar karıştırıyorum. Unumu kontrollü olacak biçimde yavaş yavaş ekliyorum. Öncesinde yarısını ekledim ve sonra diğer yarısını ekledim. 4 su bardağı un kullandım. Yalnız undan una değişiklik gösterebilir. Ununuza göre 5 su bardağı da alabilir. Mutlaka kontrollü olarak ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmeliyiz. Bütün hamur işlerinde olduğu gibi bu hamurumuz için de geçerli olan püf noktamız iyice yoğurmamız. Ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel kıvam alacaktır. Biraz kasemde yoğurdum, sonrasında masamın üzerine alarak yoğurmaya devam ediyorum. Detayları kaçırmamak için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok beğeneceğinizden emin olduğum bu tarifi mutlaka şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Bizim evin en sevilen tariflerinden oldu bile. İyice yoğurmuş olduğum hamurumu artık kasemin içerisine alıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Tabii öncesinde üzerine bir poşet geçiriyorum. Amacımız kurumasını engellemek ve bez ile örtüyorum çünkü maya sıcağı sever. Dilerseniz 50 dereceye ısıtmış olduğunuz fırınınızda da mayalanmaya bırakabilirsiniz. Bir adet elma kullanıyorum. Elmamı gösterdiğim gibi rendemin büyük gözünde rendeledim. Bu tarifimiz için sadece 2 adet elma bizim için yeterli olacaktır. 1 çay kaşığı tereyağını tavama aldım ve rendelemiş olduğum elmalarımı içerisine ekliyorum. Biraz soteledikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı dolusu toz şeker ekliyorum. Biraz daha soteliyorum ve sonrasında 1 tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. Tarçının çok yakıştığını bildiğim için 1 tatlı kaşığı ekledim. Dilerseniz 1 çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Size kalmış. İyice soteledim tekrardan ve tamamıyla suyunu çektiğinden emin olduktan sonra bir köşeye, yani soğumaya alıyorum. O sırada hamurum ne kadar da güzel kabarmış, iyice mayalanmış. Hemen havasını alıyorum. Unlayarak çıkardım, çok daha kolaylıkla çıktı. Ve masamın üzerine alarak artık rulo haline getirebilirim. Tabii öncesinde biraz havasını alıyorum. Ben 10 eşit parçaya böldüm ve bölmüş olduğum bu parçaları bezeler haline getiriyorum. Hamurlarımızı eşit bölmemiz çok önemli. Aksi takdirde istediğimiz gibi bir görsel elde edemeyiz. Yani biri kabarık olur, biri biraz daha küçük olmuş olur. Ve artık bezeler haline getirmiş olduğum hamurlarımı masamın üzerine alarak gösterdiğim şekli veriyorum. Düzgün bir yuvarlak elde edelim ki katladığımız zaman birbirini kapatsın. Sonrasında içerisine hazırlamış olduğum elmamı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı ekledim. Dilerseniz 2 tatlı kaşığı da ekleyebilirsiniz. Gösterdiğim gibi şekil vererek 21 santimlik yağlamış olduğum fırın tepsime gönderiyorum.
Son hamurumu da yerleştirdim. Şimdi biraz da tepsimde mayalansın istiyorum. Yaklaşık 25 dakika kadar 50 dereceye ısıtmış olduğum fırınımda mayalandırdım. O mayalanırken ben de geçiyorum. 40 gram tereyağı, 40 gram toz şeker ve 100 gram unu bir kaseye almaya. Gösterdiğim gibi elimle iyice yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra böyle yumuş yumuş bir kıvam elde edeceğiz. Dilerseniz yarı ölçüde kullanabilirsiniz çünkü biraz arttı. 25 dakikanın sonunda artık çok güzel kabarmış durumda. Üzerine kesinlikle yumurta sürmüyorum. Eğer yumurta sürerseniz çok çabuk kızaracaktır ve büyük bir ihtimalle erkenden kızarıp içi çiğ kalacaktır. Üzerine sadece süt sürüyorum. Sütle iyice ıslattım ve hazırlamış olduğum unlu karışımımı üzerine serpiştiriyorum. Hem lezzet olarak hem görsel olarak mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. 160 derecelik fırınımda 18 dakikada pişti. Yalnız fırından fırına değişir, kontrollü olalım. Kesinlikle yüksek ateş kullanmıyoruz, yüksek ısı kullanmıyoruz. Mümkünse 160-170 derece. Ve artık tarifim hazır. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.